Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Nedim Yıldız. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi Kubota'nın övdüğü bir özellik var. Bi-speed özelliği var. Bi-speed özelliği olan bir Kubota'yla Bi-speed özelliği olmayan başka traktörle dönüş çaplarını beraber testini yapacağız. Her türlü denemeyi yapacağız bugün. Bi-speed ne anlama geliyor arkadaşlar? Kubota'nın patenti altında bir özellik bu. Çift hızlı dar dönüş sistemi. Onu da şöyle yapıyorlar. Şuraya bir sensör koyuyorlar. Gel oğlum göster. Şu sol tekerin üzerine bir sensör koyuyorlar arkadaşlar. Şu kabloyla içeri ileti yapıyor. O özelliği devreye aldığınızda direksiyon açısını normalden biraz fazla sağa, fazla sola ya da fazla sağa çevirdiğinizde bu az çevirseniz devreye girmiyor. Fazla çevirdiğinizde şoförün dönmek istediğini algılıyor traktör. O zaman devreye giriyor. Devreye girince ne yapıyor? Çevirdiğiniz yöndeki tekeri, yani buradaki içteki teker daha hızlı dönüyor. Sağdaki tekere göre daha hızlı dönüyor arkadaşlar. Mesela bu tekeri sağa çevirdiğinizde bu sefer sağdaki teker daha hızlı dönüyor. Yani hangi yöne dönerseniz dönün, içteki teker daha hızlı dönüyor ve traktör oraya doğru asılıyor arkadaşlar. Ve çok dar açıdan dönmeyi sağlıyor. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Şimdi MK5000 var Kubota'nın. Bundan şey yok. Bi-speed özelliği yok ama turu çok fazla. Ondan bu traktörü getirdim geldim. Yani çift çeker olup da bundan daha fazla tur olan bir traktör yok. Benim bildiğim yok. Varsa yazın yorumlara, bekliyorum. Tek çeker traktör gerekirse tek çeker traktörü de getiririz. Massey Ferguson 240 var tek çeker. Onu da deneme yapabiliriz. Bakalım nasıl olacak. M6040 narrow olduğu için ön aksı dar. Dar olduğu için tur açısını mecburen kısıtlı yapmak zorunda kalıyorlar. Çünkü şuraya tampona değme durumu oluyor. MK5000'de ise ön dingil daha geniş. Geniş olunca istedikleri kadar turu aşmışlar. Bayağı bir fazla tur olmuş. Onu göstereyim. En son turu bu. MK5000'in. Şimdi M6040'ın en son turunu göstereceğim. Bu da en son turu. M6040'ın. Tur olarak M6040 daha az turu. Ama Bi-speed özelliğiyle daha fazla güzel işler yapacak. Bakalım neler yapacak biz de göreceğiz. Belki de Massey Ferguson'a getireceğim. Şimdi bu traktörü şuraya geriye bir yere alayım. Şimdi başlama noktamız burası. Taşlarla belli ettik. Şimdi bir kere bastığınızda 4x4'e geçiyor arkadaşlar. Şu aynı 4x4 düğmesine bir kez daha bastığınızda şurada sarı bir ışık yanıyor. Şimdi Bi-speed özelliğine geçti. Yan frene falan basmıyorum, ayırmıyorum. Yan freni, onu deneriz, yan fren deneriz ama şu anda yan freni ayırmıyorum.
Gel bakalım. Gel Sami. Şuraya koyduk bunu. Buraya kadar geldi. Şimdi diğer traktörü deneyeceğiz. Direksiyon tam tur yapıyorum. Şimdi taşlar göründü mü oğlum? Göründü. Şimdi bundan yapacağız. 4x4'te şu anda. Taşı vuracak mı? <laughs> Taşın dış tarafından döndü. Arkadaşlar aşağı yukarı aynı yere geldi. Yani <clears throat> şurada şöyle bir durum var. Gel Sami. Bu traktörün dingil aralığı dar. Yakın yani. M6040'a göre M6040'ın daha uzun dingil açıklığı. Bunun daha dar. Ama direksiyon turu çok fazla olunca, illaki kubota olduğundan çok fazla olunca bu sefer aynı onun döndüğü yerden bu traktör de döndü. Şimdi ne yapalım? Hadi bir Massey Ferguson 240 getirelim. Bir onu deneyelim. Tamam. Şimdi buradan bir de tam tek çeker. Hadi bakalım. Bir de Massey Ferguson 240 deneyelim. Vay be. <laughs> Bu daha güzel dönüyor. Bu daha güzel döndü be. MK5000 ne? Yani 4x4 traktör olup Bi-speed özellikli başka bir traktörle aşağı yukarı aynı döndü MK5000. MK5000 aynı döndü aşağı yukarı. Bu 1 metre 30 santim.
Bu 1 metre 30 santim daha içten dön tek çeker. Burada kaportayı yapmadan daha normal turunu arttırabilselerdi bunlar da konik dişli olduğu için tur sorunu yok. Arttırabildiği zaman arttırının hiçbir zararı yok. Öyle yapabilseler demek ki ondan daha da güzel dönecekmişmiş. Hem uzun dingil arasını olmasına rağmen, dingil uzunluğu yüksek olmasına rağmen şimdi Massey Ferguson 240'a baktığımızda o da tabii dingil arası dar. Dingil arası dar olduğu için ön tekerle arka teker arası dar olduğu için ister istemez daha pratik dönüyor aynı MK5000 gibi. Hem bispeed özelliği açık olsun Sami, hem de yan fren kullanalım. Ne olacak bu oğlum? Şimdi yan fren ayırıyorum arkadaşlar. Sağ sol sağ sol. Sola basacağım. Şunu takviye 2'ye alalım. Bispeed özelliği açık. Tamam. Şimdi dönelim bakalım. Geç oğlum oraya. Yan freni kullandığımızda 33 santim daha dar açıdan dönüyor. Yan freni kullandığımızda 33 santim, evet 33 santim daha dardan dönüyor. Şimdi hiçbir özelliği açmayacağım. Bispeed özelliği kapalı, dört çeker kapalı ve öyle döneceğim bakalım. Nereden dönecek? Tamam. Gel. Şimdi bispeed özelliği ve dört çeker komple devreden çıkarıyorum. Dört çeker alsak da olur, fark etmez de. Şimdi takviye 3 aldım. Direksiyon turu tam yaptım. Şimdi nereden dönecek bakalım. Ayağına dikkat et oğlum. Bispeed kapalı. Ne oldu? İşte buradan teker yapalım. Şuradan gelse.
1 metre 10 santim. Yani bu bispeed özelliği açtığımızda bu traktör 1 metre 10 santim daha dar açıdan dönüyor. Yani yan fren kullanmaya gerek yok. Yalnız sadece şuna dikkat etmek gerekiyor. Eğer bu özellik açık devredeyken, çift sürerken daha dikkatli olmak gerekiyor. Çünkü direksiyonu çevirdiğimizde hemen hızlı devreye giriyor. Biraz hızı artıyor. Mesela takviye 4'te sürüyorsanız takviye 4,5 oluveriyor hızı birden. Yani takviye 5 değil de takviye 4 ile takviye 5'i arasında biraz da hızlanıyor yani. Ondan sonra direksiyonu düzelttiğinizde duruyor, normale dönüyor. Biraz ona dikkat etmek gerekiyor. Dönüş alanını ölçersek buradan şöyle 5 şöyle çizelim. 5 şöyle şuradan 5 6 6 metre 80 santim. 6 metre 80 santim. Alandan dönebiliyorsun traktörle. Tam tur yani. Tam tur olarak. Bunun 3 metre 40 santim gibi düşünebilir. Yarım tur olarak 3 metre 40 santim olarak düşününüz. Bayağı bir faydalı bir şey yalnız. Bu özellik gerçekten boş bir özellik değil arkadaşlar. Ben çok sevdim. Metre de bozuldu. Evet. Burada bitirelim arkadaşlar videoyu. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı da unutmayın lütfen. Bir tane videolar görüşmek üzere. Karttaki videoyu da izleyebilirsiniz. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.